Yediyordu Elif kanısını, kara geceden geceden. Sanki Elif Elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar. İnliyordu dağın ardı yasla, her bir heceden heceden. Mustafa Kemal'in kanısı derdi kanısına. Mermi taşırdı öteye, dağ taş aşardı. Çabuk giderdi, çok götürürdü Elifçik. Nam sanmıştı asker içinde. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola önceden önceden. Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi, yemeden içmeden onlar. Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı. Mahzundu bütün bütün sarı kız yanı sıra. Gecenin ulu ağırlığına karşı hafifletir inceden inceden.